Baba Torik.
Merhaba babatorik nokta com izleyicileri. İngiltere Premier Lig'de bu hafta otuz ikinci hafta oynanıyor ve Southampton Newcastle United kendi evinde alacak. Ee, iki takım da e, Newcastle United sekizinci sırada bulunuyor. Southampton da dokuzuncu sırada bulunuyor. Sadece aralarında bir puanlık bir fark var. E, bu hafta oynayacakları maçta ben e, Southampton'ı daha önde görüyorum. Çünkü hem kendi evlerinde oynayacaklar, taraftarlarının desteğini alacaklardı. E, ve zemine ayakları basacaktı. E, iyi oynayacaklardı kendi evlerinde oynayacaklarından. E, Newcastle United e, zaten bu sezon e, taraftarlarında, yöneticilerinde pek istediği gibi gitmedi durumları. E, ligde beklenenleri veremedi daha doğrusu. E, oynadıkları maçlara falan baktığımızda da performansları çok düşük. Kazandıkları maçlarda bile zar zor puan kazanıyorlar. Öyle e, anlı şanlı bir maç kazandıkları bir maç ben hatırlamıyorum. Southampton'ı ben Newcastle United'da bu sezon daha üstün görüyorum. Southampton e, iyi oynuyorlar, takım oyunu oynuyorlar. E, sadece güçlü rakiplerine karşı pek fazla bir şey göstermiyorlar ama e, kendi düzeyindeki takımlara karşı ezici bir üstünlükleri de bulunuyor bu sezon. Ben Southampton'ın kendi evinde oynayacağından Newcastle United'a karşı galibiyet kazanacağını düşünüyorum. Çünkü daha iyi oynayacaklardı. Hem de takım oyunu oynayan bir takım. Newcastle United'ın da zaten performansı ve moralman çöküşü olduğu için ben pek bir umutları olduğunu düşünmüyorum. O yüzden benim maç tahminim maç sonu bir.